Haline gelmeden yiyorlar, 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 tüketiyorlar. Sonra başka bir besin yok, başka bir şey
Buyurun.
Birisi asansöre gaz çıkarmış.
yoktur. Orada kalıyorlar.
O kadar iğrenç kokuyordu ki.
İnsanlar açısından sadece görsel açıdan bir rahatsız edici bir durum oluşuyor.
Boğulacaktım.
Ama karıncalar dediğim gibi
Günaydın. Günaydın baba. İlk kez çıkıyorsun.
Günaydın kızım. Ay, ama ben bugün güzel değilim.
Bakmayacak mısın?
Hadi gel.
Çok tatlısın. Bir günaydın de hadi.
Günaydın.
Tamam. <laughs>
Hep çekiyormuş ya. 20 saniye yazıyor. Hadi kapat kızım ya.
Bak işte hep bana böyle yapıyor. Evdeyken de söylemiştim. YouTube açtığından beri yayın yasağı. Ünlü olsa yapmaz ya. Kardeşimin doğum günü için şöyle bir tuval aldım. Şöyle birkaç tane boya aldım. Lavanta. Şu muz sarısı metalik bir renk. O kadar güzel bir rengi var ki. Pek belli olmuyor ama çok çok güzel bir rengi var. Bir de şöyle iki tane de gösteremedim. Ya buz yeşiliydi yanlış hatırlamıyorsam. Evet, buz yeşili ve biraz kahverengi kaşmir diye geçen bir akrilik boya aldım. Şöyle bir fırça aldım. Dörtlü galiba ya da beşli. Şöyle bir Şövale aldım. Bunları aldığım yer Art Sanatsal diye kocaman bir yer, böyle bayağı 2-3 katlı. İstediğiniz her şeyi bulabiliyorsunuz. Hobi malzemeleri, kalemler, boyalar, yani aklınıza gelebilecek ne varsa, böyle işte ahşap boyama, seramik boyama, aklınıza gelebilecek her ne varsa her şey var. Ve şey çok hoşuma gitti. Profesyonel ve amatör olarak ikiye ayırmışlar malzemelerin çoğunu. Yani her bütçeye göre bir şeyler bulabiliyorsunuz. Aşağıya açıklamalar kısmına web sitelerinin linkini koyarım. Bakmak isteyenler varsa bakabilirler. İnşallah beğenir. Ben şimdi gideyim. Bir şeyler yiyeyim. 3 günlük karantinada ne yapıyoruz? Canımız sıkılmasın diye Pınar'ın saçlarını kesiyoruz. Ben saçlarımı kestirdim. Etrafımda uzun saçlı birisi kalmasın. Yani yapabilirim yani, neden olmasın sonuçta zız dümdüz keseceğiz gideceğiz işte.
Omuzum kadar fark var yani. Kestin mi? Ay ya çok kesmişsin.
Çok güzel oluyor. <laughs> Tamam ben düzelteceğim Ya.
Ya yapma. Biz bunu neden yaptık?
Ama ne yapalım, canım sıkılıyordu. Ay çok güzel kesmişim. Düz müsün? Düz müsün?
Düz müyüm?
Düzsün galiba.
Düzüm.
Düzsen düzsün düz.
Bundan sonra kuaför açınca bir kuaföre misin?
Biliyor musun, hep bir insanın saçını kesmek istemiştim ama kimse bana izin vermiyordu. Ben çok mutluyum şu an.
Tabii beni de buldu.
<laughs> Evet.
Of ya.
Ay ne kadar güzel saçını kesiyoruz ya.
Saçları yere atsam kızar mısın?
Hayır, zaten süpürge yapacaksın.
Ben de. Çok güzeldi.
Çok güzel oldu cidden. Çok eğlenceliymiş biliyor musun saç kesmek? Sadece yanlarda biraz zorluk var.
Bak.
Çok iyi oldu. Ne demek? Bence çok iyi.
Yamuk kızım yamuk. Bak şuradan birazcık.
Şuraya mı keseyim? Kesiyorum.
Ne bileyim. Ben kessem.
Biz neden senin saçını kestik? Neden tamam dedik ya.
Ben başını.
<laughs> Ben dedim ki keselim mi? Sen de o iyi olur kestirecektim zaten. Ya aç kalmayacaksın yani. Bak çok,
Çok güzel olacak dedi.
çok güzel olacak. <laughs> Boşu boşuna şu an yemek yiyorsun. Gerçekten çok güzel olacak. <laughs> Bakar mısın? Kötü mü bu? Mozzarellalar erimemiş ama olsun.
Sen diyette değil miydin?
Evet ama yarın diyeceğim. Pınar hafta sonu bende kalmaya geldi ya. Bütün işleri yaptırayım bari.
Bak. Buradaki bütün ojeleri deneyip deneyip bozukları atıp kullanmadıkları hepimiz de <laughs> kullanmadıklarımızı atacağız.
Ben de mi deneyeceğiz? Bu da çürümüş.
Biz niye böyle oturduk acaba şey gibi? <laughs> Makyaj videosu çekerler ya. <laughs> Ama ne yapalım, bunları nerede çıkaracağız da deneyeceğiz diye sen yani.
Bu da bozuk.
Aa, bu benim en sevdiğim renk.
Bozuk. Bu da bozuk. Bu da bozuk.
Ya sen niye yarıya düşen hepsine bozuk diyorsun ha?
Hayır. Ya sen buradaki suları görüyor musun? Sarı sarı.
O sular belki de başka bir şeydendir. Sonuçta Nutella'yı açtığında da böyle üstünde bir yağı çıkıyor.
Bu da sarı.
<laughs> Ben Bursa'ya ilk taşındığımda yine böyle ojelerimi ayıklama derdine düşmüştüm. Kullanmadıklarımı falan filan ve çok fazla renkli oje vardı. Dedim ki ben en iyisi bu renklerin hepsini Pınar'a vereyim. Gitmiş daha verdiğimin ertesi günü arkadaşlarına çekiliş yapmış. Sen influencer mısın? Yani çekilişle ojelerin hepsini dağıtmış. Ko.
Kullanmıyorum diye verdi.
Aa, ben böyle bir rengin olduğunu bilmiyordum. Aseton dökmedin mi? <laughs> Tükürerek mi çıkarmaya çalışıyorsun? Şaka mı? Neden peki?
Aseton az kalmış. O yüzden açtım.
Ama yani <laughs> aseton oje için.
Ben bunu niye tutuyorum ki? Bozulmuş.
Ya nasıl bozulur? Bozuklara ben bakayım. Çünkü sen her şeyi bozulmuş diyorsun. Ben öyle ojelerden çabuk vazgeçemem. Ben ilk üniversitede yurda geçtiğimde ojelerim kaybolmuştu.
Yazık.
İlk taşındığımda, yani ilk yurda geçtiğimde. Ben günlerce ojelerim yok, ojelerim yok ağladım ama çok mızmızdım.
Ağladın.
İnanılmaz mızmızdım. Hiç kimse anlamıyordu neden böyle <laughs> davrandım. Alt tarafı oje falan diyorlardı böyle. Muhtemelen benimle dalga geçiyorlardı içlerinden. Tabii daha ilk defa tanışıyoruz falan herkesle. Güzel güzel usuldür. Sonra neyse benim 1-2 hafta sonra ojelerim çıktı. 2-3 hurç. 2-3 böyle hurç oje. Sonra herkes dedi ki valla şu an anladık neden o kadar üzüldüğünü.
Hayır atacağım.
İstiyorsan. Gerçekten neden sevmedin mi?
Sevmedim.
Pembe. Ben bunu niye almışım? Aa, bu renk çok iyi.
Biz ne? Ben nereden?
Göstersene. Çok iyi. Bu renk gerçekten çok güzel. Oha dur ben bir süreyim. Belki bugün bunu sürerim. Bir dakika.
Hepsine neden bunu yapıyorsun? Her altında böyle yapıyor. Ben bir süreyim bakayım belki bugün bunu. <laughs> Bunlar annenin giydiği Converse'in rengine benziyor.
Ben böyle
Ne aynı renkten 100 tane var?
seviyorumdur.
Buna bir bakalım. Bu H&M'in ojeleri aslında çok iyi. Kalıcılığı falan mükemmel.
Bunu da buldum.
Ve kalıcı oje gibi böyle kalın kalın duruyor. Ama yani ben niye böyle renkler almışım ya? Kesin bu indirimdeydi ve ben o yüzden aldım. Yani <laughs> niye bu renk alır ki bir insan? Oha, bu renk çok iyiymiş. Ben niye sürmemişim hiç?
Bugün bunu süreceğim galiba.
Oha, çok güzel. <laughs> Of. Galiba diğer çekmecemi de oje çekmecesi yapacağım. Tabii ki de bunun rengi efsane. Hiçbir şey eleyemiyorum yine her zamanki gibi. Hiçbir şey eleyemiyorum.
Bence direkt biz toplayıp kaldıralım.
Ama şey artık sığmıyorlar. Bunu atmaya kıyamıyorum galiba. Bunu da yeni aldım. Neden aldım konusunda yine hiçbir fikrim yok. Bunu sana vereyim mi? Yeni aldım, atamam.
Hayır, ben seni seslendirdim. Ben seni seslendirdim.
<laughs> Ama ben bunu atamam, yeni aldım. Bunu sana vereyim.
Hayır.
Çekiliş yaparsın. <laughs>
Hayır. Buradan bunu Nadide'ye veriyorum.
Ben bunu atamam. Nadide bunu beğendin mi? Bunu sana versin mi? Bunu yeni aldım. Bu ilk sürüşüm ya da <laughs> ikinci de olabilir, bilmiyorum. Bir şey soracağım. Bunu da Nadide'ye verelim. Nadide pembe sevmiyor mu?
Nadide zaten hayır kurumu zaten Nadide.
<laughs> Sevmez mi? Bunu sever misin? <laughs> Bunu sever mi?
Gelmiş bana geçen gün şey diyor Beyza Hanım. Nadide siyah oje sürmüş, sen niye sürmüyorsun?
Evet. <laughs> Ya bak bu da çok güzeldi ama bunu yenisini almam lazım. Kiko 103. O kadar tatlı ki bu tam böyle kalıcı oje gibi duruyor. Şey parlaklığı müthiş. Bunu yazalım. Kiko. Güya oje çekmecemi boşaltacak. Ben eksikleri <laughs> yazıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Şuna bak.
O zaman onu çöpe atalım ya da Nadide'ye verelim. Çünkü onu da hiç sürmedim.
Kaya.
<laughs> Flormar
305.
305 alınacaklar.
Beygelatte.
Bugün bunu mu sürsem atmadan bir? Çok iğrenç bir renkmiş. Bunu da hiç şey yapmadım, sürmedim. Verebilirsin. Bir de kız diyecek ki oha tamam bu renk mükemmel. Videoyu izleyecek ve biz belki de çöpe atmış olacağız.
Yenisini almışım ama eskisini atmamışım. Yine yenisini almışım, <laughs> eskisini atmamışım. Bu ne ya? Yenisini almışım ama eskisi de bitmemiş. Sence eskisini atayım mı çöpe?
Atalım bakalım.
Evet bak yine aynı renkten iki tane ve ikisi de bitmemiş ve ben almışım. Neden böyle bir şey yapmışım? Bakar mısın? Öndeki yazısı bile silinmiş bunun ama bitmemiş. Bitmediğine göre atamam yani. Sadece iki tane almışım. Şimdi yine aynısından iki tane olan bir şey. Şurada.
Atayım mı?
Hadi. <laughs> Atamıyorum işte ojelerimi. Paylaşasım geliyor. Bu güneşte bu rengi değişiyor. Bu ne oluyor biliyor musun? Ambalaj rengi oluyor. Gerçekten bak. Neyse ki azıcık atmakla bile düzeliyormuş çekmecemiz. Çok iyi oldu. Ne zamandır yapmam gerekiyordu. Ojelerimi yapamıyordum. Çok ışık yansıyor benim gözlüklerimden. O yüzden böyle bakayım ben size en iyisi. Ben diyorum ki yarın da yazdıklarımı çıkartıp kışlıklarımı kaldırayım. Hazır Pınar buradayken bir de temizlik yapalım. Süper olur. Öyle bomboş geçen bir vlog gibi bir şey oldu. Ne çektim, ne yaptım, ne ettim hiç bilmiyorum ama beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir kusurum olduysa affedin lütfen. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Yine sessiz konuşmaya başladım. Bu böyle şey gibi falan mı oluyor acaba? Hani telefonu kapatırken bay bay görüşürüz. Öptüm bay bay dersin. Öyle gibi bir şey galiba. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.